çekeceğiz. Bugün daha iyiyim. Öyle burnum falan. Aa, gülme. Cam açık, az önce büyük bir şey geldi camın buradan. Arkadaşlar şu anda doğal yaşamdayım. Oh. Sinekler, böcekler giriyor. Size belki şimdi dışarısını biraz gösteririm. Ne bağırdım? Az önce şey geldi. Böcek gibi bir şey geldi kocaman. O yüzden bağırdım. Evet, makyajsızım şu an. Minnacık bir fondöten sürmüştüm biliyorsunuz ki. Ö B F C magazin. Teşekkür ederim. Abla bugün benim doğum günüm. Doğum günün kutlu olsun. Hepiniz iyi ki varsınız. Hepiniz iyi ki doğdunuz. Şimdiden de doğum günü gelmemiş olanlar, doğum günüsü geçen olanlar. <laughs> Cümlelere bakın. Hepinizin doğum gününü kutlarım. Çünkü iyi ki varsınız. Bu arada hepiniz hoş geldiniz. sekiz bir olmamıza son kırk yedi K mı kırk beş K mı ne kaldı arkadaşlar. Şu artıya tıklayıp aramıza katılabilirsiniz. Aramızda görmekten çok mutlu oluruz sizi. <laughs> Sizi gördüm, mutlu oldum vallahi. Bugün ne videosu çeksem arkadaşlar, TikTok'ta yani bilmiyorum, böyle bir akım bir şey yok. Onun dışında çok güzel pova videoları var aklımda. Ee, ama evin her bir köşesi dağınık. <laughs> Ve evi hala ilaçladım, ilaçlatamadığımız, yani ilaçlatamadığımız için evin bir taraflarından böcekler möcekler çıkıyor. Kafayı yiyorum, çıldırıyorum. <laughs> Yaysi geliyor. Evet, alkışlarınızla Yaysi sahalarımıza giriş yapıyor. Ve kesilir ne? Yaysi şimdi bizi aşk şarkılarıyla <laughs> eğlendirecek arkadaşlar, boğacak, eğlendirecek bizi.
Nefesim seni hüzne boğacak.
Bugün bugün çekilecek o YouTube videosu çekilecek bugün. Dün çekilemedi çünkü çok burnum akıyordu. Rezil rüsva olurdum sürekli yapsaydım videoda. Bir de yaka mikrofonu takacaktık. Vallahi olmazdı, siz rahatsız olurdunuz diye dün iptal ettik videoyu. Ve arkadaşlar yeşil çay. Yeşil çay içmek ister misiniz?
Bir bırakmadın mi?
Hadi ilk gelin siz için. Sen ekrandan döküyormuşum her şey.
İçtiklerini falan. <laughs>
Hadi gel.
Dökülüyorsa söyleyin.
<laughs>
Hastalıklar şey oldu.
Gerçekten hastalıklara <laughs> hastalıklara kaldık.
Kaldık.
Uuu. Bak yayını açınca makyaj yapasım kesiliyor.
Evet ben.
Makyaj yapasım kesiliyor yalnız. Makyaj yapasım gidiyor. Arkadaşlar siz bizim dün, dünkü storylerimizi izlediniz mi? Nasıl korkuttuk Batuşan'ı?
Aşırı korkutuyor.
Ama <laughs> ama diyor ki sizden de intikamımı çok pis alacağım diyor.
Hayır. Gerçekten düşünemiyorum intikam.
Gerçekten hiç istemiyorum intikam falan. Duyurulur buradan. Batuşan eğer intikam intikam almaya çalışırsa ona linç.
<laughs> Yazın Instagram D M'lerini basın. Olur olur içeriz. Olur olur. Biber akımı, biber akımını yap aşk kadın diyorsunuz ama ben onu TikTok'ta yapmayacağım. Ben onu belki de YouTube'da yapacağım. Belki de farklılaştırarak yapacağım. Belki de bir acı biberle yapacağım. Ve acı bir cipsle yapacağım. Sonra arkadaşlarımı hüzne boğacağım. <laughs> Acılara, acılara sokacağım arkadaşlarım. Ben de yiyeceğim tabii ki. Burnum. Hadi makyaj. Come on everybody.
Make
<laughs> Monkey Punky. Çok fondöten geldi.
Gıbıgı.
Igı bıgı, igı bıgı.
Biz gıbıgılarız.
<laughs>
E-mailim geldi, bir bakayım e-mailime.
Hadi koş bir bak e-mailine.
Biliyorsun e-maillerim hiç susmaz.
Klip çekimleri devam ediyor. Teşekkür ederim hediye için. İgı bıgı. Ya arkadaşlar hala internet bağlanmadı. Şu an kendi internetimden şey yapıyorum. Açtım yayını. Sürekli ek paket, on paket ek bir şeyler alıp duruyorum. Sizler için yayın açıyorum <laughs> derken. Berbandi çok teşekkür ederim. Hoş geldin. Spor araba için çok teşekkürler. Berbandi böyle her yayına geldiğinde aşkım Berbandi var tamam mı?
Hı hı.
Ya her yayınıma girdiğinde bana spor araba atıyor. Yat atıyor, şimdi bir tane spor araba gönderdi.
Gerçekten mi?
<laughs> Çok teşekkür ederim.
Gözlük çok güzel değil mi ya? Böyle geliyor ya böyle tam yüzüne yapışıyor.
Evet. Smoke weed every day.
Smoking ever.
sekiz milyon videosu yok arkadaşlar. on milyon videosu var. on milyon videosu gelecek. Her milyonda her milyonda yapmayalım bence. Hem sizin emeklerinize şey. Ee, Şevval teşekkür ederim. Hem siz çok emek veriyorsunuz yorum, bağlantı falan yapmakla. Tabii ki de bunu mükemmel bir şekilde yapıyorsunuz. Bir saatte e, çok fazla yapıyorsunuz bunu biliyorum ama on milyona saklayın. Daha iyi hazırlanın. Daha iyi hazır olun. Ondan sonra on milyon artık bağlantı rekorları, yorum rekorları artık kırabiliriz bence. Çok mu şey sürdün? Ya benim ekranım niye karardı aşkım?
Şarjın kaç?
Şarjım var. Sıcaktan kararıyor böyle bazen.
Olabilir, evet.
İnşallah sıcak uyarısı şimdi vermez de yayınım gitmez ya. Bıktım ya. Vallahi ben kış kış aylarını daha çok seviyorum. Yaşasın kış ayları, yaşasın soğuk.
Kesinlikle.
Ay. Sevmiyorum makyaj yapmayı artık. Parmağımla yapacağım.
Sıcak havada çok şey oluyor.
Evet, böyle bir insan istemiyor yüzünde böyle bir şey.
Bunaltıyor.
Ama makyaj da yapmadan şimdi YouTube videosu çekmek istemiyorum. Bilmiyorum. Gel sana da süreyim.
Mm-mm.
Çok sürmüşüm galiba fondöteni ya. Ay sürüyormuş fondöten, make-up. Batu şu an sürekli onu açıyor. Murat teşekkür ederim. Poz mu veren? Bu tiple mi? <laughs> Dur bir dakika, fondötenimi yedirdikten sonra verebilirim. Aşk kadın, senin de beşinci yılımız. Ya beşinci yılımız kutlu olsun o zaman. Ayda hasta mı olmuş? Nasıl, ne olmuş?
Baby mama.
<laughs> Bim bam bim bam biri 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 biri.
Biri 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 biri.
İsmi random olan bir öpücük için teşekkürler. Çok güzelsin Yaldız. Siz güzel baktığınız için o. Anlamıyor musunuz beni? Beni anlamıyor musunuz? Siz güzel baktığınız için. <laughs> Ben tırlatmışım. Biz, biz neyiz? Neyiz kanka biz?
Nasıl neyiz?
Hayır, az önce bir şey söyledim, unuttum. Biz İgıbıgılarız.
Ekibi gibi.
<laughs> İgıbıgı bizim adımız.
Saçlara kim şekil versin, kim makyaj yapsın?
Ay te- Abdullah teşekkür ederim. Ha bir şeysim geliyor arkadaşlar, bir dakika. Ya Unicorn Kralı teşekkür ederim hediye, inci bir şeyler için. <laughs> Çok güzelsin Yaldız. Ya teşekkür ederim. Bak beni çok mutlu ediyorsunuz öyle. Unicorn Kralı teşekkür ederim para yağmuru için. Beni çok özlemişsiniz galiba, para yağmurlarına tuttunuz, hediye yağmurlarına ve güzel mesajlarınıza tuttunuz, şu an chatte görüyorum. Kim geldi? Araba geliyor. Bizi de alacaklar şimdi.
Çok güzel esti.
Çok güzel. E, evet. Şu arkadaki camı şeyi açınca güzel oluyor.
Evet.
Şevval teşekkür ederim. Arkadaşlar bu arada nasıl arka planım? <laughs> Yeni yayın köşemi buldum. Masa var bir tane, bunu yeni aldım. Buraya koyacağım telefonu. Burada yapacağım yayın. Ama inşallah internet bağlanabilir artık. Bıktım. Çünkü gerçekten bıktım.
İnternet yenilemekten.
İnternet, evet, internet on gigabayt alıyorum sürekli. on gigabayt alıyorum. on gigabayt alıyorum. Neyse çok konuştum yine. Makyajıma devam edeceğim. Şimdi arkadaşlar biraz sizle dedikodu yapak. Anlatın bakalım dedikodu şeylerinizi. Unicorn Kral teşekkür ederim.
Bizi şarkılarınla coşturman yok mu Yays?
Hmm, telefonumu alayım şarj.
Hmm, şarjda mı? Ay teşekkür ederim hediye için, göremedim ismini. Arkadaşlar bugün havuza girmek istiyoruz. Çok sıcak ama şimdi benim bir sürü işim var. Şimdi bir tane <clears throat> e, bir marka için bir video çekmem lazım. Ondan sonrasında YouTube videosu çekmemiz lazım. O iki üç saat sürecek bir şey. Ondan sonra TikTok'a videolar çekmem lazım. Başka? Bir de ev için bir şeyleri hallettirmemiz lazım yine bugün. Gerçekten bitmiyor. Artık saldım ben. <laughs> Bu arada on K olduk.
Cidden.
Hepiniz hoş geldiniz. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Siz gelince yüzümde güller açtı. Şimdi size şiir yazacağım. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Sizler gelince böyle amın boğazını sıkıp ortadan ikiye ayırmak istiyorum. <laughs> Aynısını yapmıyorum. Yok, bunu aklıma geldiği için söyledim. Bir dakika, şiirime devam ediyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Sizler gelince benim yüz, yüzümde güller güller açtı. Mutlu oldum çünkü sizin inanılmaz bir gücünüz ve kuvvetiniz ve sevginiz ve mükemmelliğiniz ve güzelliğiniz ve güzel kalpleriniz ve
Ve var.
var.
Nereye?
Sevginiz de var. <laughs> Ben manyağım.
Neden ağzımıza takıldı bu söz acaba?
Bilmiyorum. Ceren abla. Sen.
İnanılmaz bir gücüm.
Poz mu? Arkadaşlar fondöteni yediremiyorum ki. Ay gözlük geldi. İgi bıgı, igi bıgı, igi bıgı. <laughs> Artık öyle yapayım mı mutlu olunca? İgi bıgı, igi bıgı, igi bıgı. İgi bıgı. İgi bıgı. İgi. İgi.
Bir gün.
Nigga.
Niga.
Oh yeah. Berat Beach. Ah, küfür ettim yanlışlıkla. Ama İngilizce küfür sayılmaz. <laughs> Ya neden İngilizce olunca küfür sayılmamış olsun ki? Ben manyamışım. İgi bıgı. İgi.
Kesilir nefes.
Eee aşk Tom. Bizi hüzne boğman yok mu?
Bence de bulayım. Telefonumu şarjdan alayım.
Hadi koş. Run.
Ram. Tut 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 tut.
Hadi inşallah bu fondöten yiyecek yüzüm. <laughs> Yalnız ben benim konuşmam manıyor bazen, fark ettiniz mi? Hadi inşallah fondöten yiyecek yüzüm. Nasıl bir cümle mesela? Sabah sabah böyle oluyorum arkadaşlar da biraz hastayım. Siz bana çok aldırmayın.
Umarım ayakkabımın içine böcekler girmemiştir.
Dün ne dedi Batuhan sana ayakkabının için?
Batu şaka yapmıştır umarım.
Şaka yaptı bence.
Umarım.
Batuhan dedi ki bak, bak dedi Yaren'e ayakkabının içine böcek girmiş. <laughs> Arkadaşlar ben şimdi çatı katında çatı katında olduğum için burada altmış yetmiş ayaklı tırtıllar var.
Kara böcek.
Ama ev ilaçlandıktan sonra hepsi hallolacak. Merak etmeyin siz. Çünkü benim inanılmaz bir gücüm ve kuvvetim de var. Sevgim de var. Tamam. Hadi bakalım. Bu şarkı benden ee, Dream So- Soldier. Teşekkür ederim. Mustafa teşekkür ederim. Mustafa teşekkürler. Şimdi bu şarkı benden arkadaşlar size gelsin. Bakalım Yaren ne açacak? Bilmiyorum ne açacağım şu an.
Açıyorum.
Yaldız bir şey bir şey tam ismini göremedim. Yaldız Şot. Teşekkür ederim aşkım. Çok güzel bu hediyeler yeni gelmiş galiba. Ya da ben yayın açmadığım için yeni geldiğini düşünüyorum. Bilmiyorum ama <laughs> unutmuşum hediyeleri. Bu şarkı benden